Hayatımızda nasıl yeni yollar bulabiliriz ve hayatımızın akışını nasıl değiştirebiliriz? Şimdi birçok kişi ne yapıyor? Hayatında sıkıntılar yaşıyor. Aynı kısır döngüler, para problemleri, sağlık problemleri, ilişki problemleri, birçok konu olabilir bu. Bunlarla ilgili farklı bakış açıları ve farklı yollara sahip olmak istiyor. Peki bunu nasıl yapacaklar? Aslında etrafını değiştirecekler. Şey, bulundukları çevreyi değiştirecekler. Her zaman yaptıkları şeyleri yapmayı değiştirmeleri gerekiyor. Mesela farklı bir bölgeye gidebilirler. Kim gibi olmak istiyorlar? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorlar? Aynaya baktıklarında aslında nasıl birini görmek istiyorlar? Önce bunları düşünmeleri gerekiyor. Hayal kurmaları gerekiyor. Birçok kişi bu konuyla ilgili hayal bile kurmuyor. Bu nasıl olacak ki? Korkusu ve kaygısıyla. Nasıllar? Yaradan'ın işi. Nasılları akışa bırakacağız. Öncelikle alanımızı ve etrafımızı değiştirelim ki enerji alanımız değişsin. Dışarıdaki insanlardan bize akan o enerjiler değişsin. Bir laf vardır. Etrafındaki beş kişinin ortalamasısın diye esasında. Arkadaş çevreni değiştirebilirsin, sosyal çevreni değiştirebilirsin. Farklı bölgelere gidip farklı aktivitelerde bulunabilirsin. Bunlar aslında bizim hayatımızdaki birçok enerji alanını değiştireceği için yeni fikirler ve yeni keşifler bulmamızda bize artı bir katkı sağlayacak. Peki bunlar nasıl olacak? Değişim dönüşüm nasıl olacak? Nasıllar? Yaradanın işi, sistemin işi. Siz sadece harekete ve eyleme geçin. Tüm enerji alanınızın değişmesi için kendiniz ve hayalleriniz için bir adım atın ve artık farklı şeyler yapmaya başlayın hayatınızda.